Merhabalar arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba gibi bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Çünkü tüm kuş besleyenlerin veya tüm kanatlı hayvan besleyenlerin ihtiyacı olan bir video diye düşünüyorum. Çok önemli bu video. Neden önemli olduğuna gelecek olursak arkadaşlar, bütün hayvanseverler hayvanlarının ölmesini veya zarar görüp hastalanmasını istemez. Bir kuşla besleyen, 100 adet kuşla besleyen veya kanatlı hayvan, kuş, kanarya, Hint bülbülü, güvercin, tavuk, bütün hepsi için geçerli arkadaşlar. En kötü olay kuşta bakımı yapıp hastalıklara karşı direniş olmaması veya kuşun hastalıkla mücadelesinde yenilmesi sonucu kişi üzülmesi. Ben de bunları gördüm arkadaşlar. Bazı kesimler veteriner bulamadığı için, bazı kesimler veterinere götüremediği için ve kendi tedavi etmek istedikleri ve yanlış tedavi sonucu hayvanlarının ölmesi üzerine ben 2 gündür araştırma içerisindeyim. Bu yüzden de sizlere video atamadım. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Hem yoğun olduğum için hem de sizlere çok güzel arayış içerisine girdim. Ve gerçekten işinize yarayacak kısa, net, önemli bilgiler hazırladım, derledim. 2 günümü aldı ama değdi arkadaşlar. Sizlere bunu tek tek anlatayım isterseniz. Öncelikle arkadaşlar bu videomda ben bu hastalıkları hepsini ele alamayacağım. Tabii ki kesinlikle bir videoda hiçbir hastalık ele alınmaz. Önemli hastalıklar. Ben bunları arkadaşlar sizler için başlıklarını söyleyeyim. Her videomun başlığında hangi hastalıksa tanı, tedavi, teşhis, neler yapılmalı, neden olur, bu gibi şeyleri paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu hastalıkları sıralayalım isterseniz. Mantar hastalığı arkadaşlar, sindirim sistemi bozukluğu, solunum yolları hastalıkları, çiçek hastalığı arkadaşlar. Muhabbet kuşunda ishal, bunu anlatmıştım. Bunu gerek duymuyorum çünkü bu konuda sıkıntı çeken arkadaşlar var ise videomun içine girip muhabbet kuşlarına ishal adlı videomu izleyip bilgilenebilirler. Bronşit hastalığı, astım hastalığı, muhabbet kuşlarına son olarak romatizma arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok önemli olan konular. Bunları sizler için derledim ben. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Gerçekten büyük emek verdim. Nedenine gelecek olursak arkadaşlar, gerçekten 2 günümü aldı. Yani bütün internet sitelerine girdim. En önemli. Yani bütün her şeyi doğruluğunu bakmak istedim. Çünkü herkes yazı yazıyor ama herkesin yazısı doğru değil. Sizi de yanlış yönlendirmek kesinlikle istemem. Bu yüzden 2 günümü aldı ama değdiğini düşünüyorum. Umarım videomu beğenirseniz bir like atıp bu videomun içeriğini, konularını, sizin düşüncenizi yorum olarak belirtirseniz gerçekten mutlu olurum, sevinirim arkadaşlar. İsterseniz çok kısa bir şekilde böyle gösterelim hayvanlarımızı.
gelişmeler var. Bunları size aktarayım. Sonrasında tek tek isterseniz videomuza geçmek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu alttaki takımımızda şu an için gördüğünüz gibi yuvalık yok. Nedenine gelecek olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki yavrumuz var maşallah. İkisinde de hiçbir sıkıntı yok. Ama bu hayvanımız arkadaşlar gördüğünüz gibi tüyleri bayağı bir yolunda tekrardan çıkıyor maşallah. Erkeğimiz yapıyormuş bu sorunu. Erkek dişi kıskandığı için galiba hayvana zarar verdi ama sağlığında hiçbir sıkıntı yok. Sadece hayvan arkadaşlar tüyünü döktü baba sayesinde. Şu an toparlıyor. Ben yuvalığı çıkardım arkadaşlar. Sebebi yavrularının yuvada zaman geçirip yem kırmaması süreç uzuyor ve erkek yuvalığa girdiği zaman orada bu yavru korkup kaçtığı için hayvanlarda, bu tüm hayvanlarda vardır. Korktuğunu bildiği için buna zarar vermek istiyor. Ben de bu geniş alanda gezsin, yani babanın hareketlerine karşı kendini korumaya alsın diye burada yuvalığı çıkardım. Diğer kuşlar da, yani diğer kardeşi de yem kırıp ona destek olsun diye yuvalığını çıkardım. Hem yuvalığı güzelce temizleyeceğiz. Bu şekilde bir mama koydum arkadaşlar. Diğerine yem koydum. Kırmasını daha çabuk öğrensinler diye. Bu altı ızgarayı da temizleyeceğim. Biliyorsunuz haftalık temizlik yapıyorum ama biraz kirlenmiş. Bunu da temizleyeceğim arkadaşlar. Burada gelişme var. Erkeğimiz tüyden çıktı arkadaşlar. Dişimiz gördüğünüz gibi yuvaya ilgisi var. Onu da sizlere şu şekilde göstereyim isterseniz arkadaşlar. Böyle açalım yuvalığı. Talaş koydum arkadaşlar. Talaşı gördüğünüz gibi dağıtmış. Bu kuşun yuvaya ilgisinin olduğunu ve yuvalığa girdiğini gösterir. Mesela buradaki yuvalığımıza bakalım. Sarı yüz renk güzeli maşallah arkadaşlar. Painted'ımızın yuvasının dışı olmadığı için gördüğünüz gibi yuvanın ortasında yuvalığın talaş var. Hiçbir yere dağılmamış. Buraya dişi girmemiş anlamında. Ben zamanın fazla olmadığı için burada talaş koyup, kum koyup, mısır granülü koyup yavrunun dişinin yuvaya girip girmediğini anlıyorum. Mesela bu dişimiz girmiş. Kısa bir süre içerisinde yumurtasının geleceğini, çiftleşeceğini düşünüyorum. Çünkü aldığım zaman yavruları vardı bu hayvanın. Yani bu şekilde yeme düşmemişti ama çok az vardı yeme düşmesine. Bu yüzden yumurtlayacak ve güzel bir şekilde yavru büyüteceğinden eminim. Buradaki dişimiz tüydeydi arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben de tüyü hızlı çık atsın diye, hem de erkeğimiz baskın olsun, kızışsın diye tekledim. Bir iki hafta oluyor sanırım. Tam bir zamanla bilmiyorum. Erkeğimiz çok hazır. Sadece dişimizin tüyden çıkmasını bekliyoruz. Buradaki takımımızda arkadaşlar güzel haberlerden bahsedeyim. Umarım maşallah deyin arkadaşlar. Yani gerçekten Nazar değiyor mu? Evet değiyor arkadaşlar. Çünkü görüyorum, YouTube'da da görüyorum, başka yerlerde de. Çünkü hayvanlar mesela hiç olmadık şeyler yapıyor. Yani damızlık hayvanlar yapmayacakları şey yapıyorlar arkadaşlar. Nazar olabilir. Yani vardır demiyorum ama olabilir. Bir maşallah yazıp hayvanlarımızın zarar görmesini istemiyorum. Yorum olarak belirtebilirsiniz. İsterseniz içinizden söyleyin ama bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Buradaki dişimiz sarı dişimiz biliyorsunuz. Yuvalığa girdi. Bir kere baktım. Bir iki tane yumurta vardı. Tekrardan hızlı bir şekilde kapattım. Ve uzun bir süre içerisinde yuvalığa dokunmayacağım. Kaç yumurta olmuş. Bak yani bir günde veya iki günde bir bakacağım sadece. Onun dışında hiçbir şekilde bu kuşumuzu rahatsız etmeyeceğiz. Hayvanımız umarım çiftleşmiştir. Güzel yavrular almak istiyorum çünkü bu takımdan. Rengini de merak ediyorum. Boyutunu çok merak ediyorum. Buradaki dişimize gelecek olursak, yani bu takımımıza gelecek olursak, biliyorsunuz buradaki takımımız yumurtlamıştı. Böyle göstereyim size. Fazla da rahatsız etmek istemiyorum ama dişimiz bu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yatıyor. 3 tane yumurtası var. Burada da bir adet yavru var. Şöyle yakınlaştırayım isterseniz. Evet. Görüyorsunuz. Bu da bizim üstteki takımımızın mucizemiz arkadaşlar. Umarım kısa bir süre içerisinde büyür. Sıkıntısız bir şekilde gelişir. Şöyle yavaşça kapatmak istiyorum. Onu da daha sonra göstereceğim. Arkadaşlar umarım o kuşumuza bir şey olmaz. Onun ismini Mucize koydum. Bundan sonrasında kendime ayırdığım yavrulara sizlerin isim vermesini istiyorum. Kendime ayırdıklarımın. Onun için sizlere paylaşacağım. En çok isim söyledikleri, yani en çok isim hangisi ise onun ismini koymak istiyorum. Detaylı bir şekilde gösterdik kuşlarımızı. Burada dişilerimiz var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tüylü olan var. Kızışan var. Bu şekilde bunları da burada bekletiyorum. Arkadaşlar hastalığımıza gelelim isterseniz. Muhabbet kuşlarına astım arkadaşlar. Bu hastalığın belirtileri kuşun soluk almasına zorluk çekmesi. Yani sıkı ve hırıltılı bir şekilde solunum yollarının tıkanması sonucu kendini kuş belli eder zaten. Astımlı kuşlar genelde arkadaşlar ötmeye karşı isteksizdir. Yani hasta olmadanki hallerine göre isteksizdir. Ötüş kalitesi bozulmuştur. Genellikle uzun süren bronşitler sonra ortaya çıkan bir hastalıktır. Yani şu arkadaşlar, bronşitlerin uzun sürmesi dolayı, yani bronşların kuşları, bronşların dolması sonucu uzun bir süre sonra bu astıma çevriliyor insanlarda olduğu gibi biliyorsunuz. Bu yüzden bu hastalık önemli arkadaşlar. Nedenleri ise Şu şekilde bu hastalıklar arkadaşlar yerleşmiş nezle ve bronşitlerin, böyle yavrularımıza bakalım. Bronşitlerin bakımsızlık, kirli, duman, hava, tozlu yem, tozlu ortam gibi elverişsiz koşullar sonucu geciken tedaviyle etkenlerle solunum organlarında kronik yani devamlı olan iyileşmesi güç bir hastalığa dönüşmektedir. Söylediğim etkenler önemli arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Kirli ortam, dumanlı hava yani sigara dumanı, soba dumanı, tozlu yem, yemin kalitesine dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tozlu ortam, elverişsiz koşullar yani iyi bir bakım olmaması açıkçası arkadaşlar burada nedenleri. İyi bir bakım olmazsa kuşunuz astım olabilir. Bunları aktarmak istiyorum. Tedavisinde de arkadaşlar maalesef kronikleşmiş durumlarda kesin bir tedavi yoktur. Ama bu kuşun hastalığını hafifletebilirsiniz. Yani henüz bronşit halindeyken, yani astıma dönmemişken, hastalığın başlangıcındayken yukarıda saydığım koşullar, siz koşulları kaldırırsanız, koşulları iyileştirirseniz, sürekli ve güzel bir bakım yaparsanız kuşlarınız arkadaşlar astım olmaz ve tedavisini yapabilirsiniz. Ama astım boyutuna geçtiği takdirde sizin düzenli bir şekilde ilaç kullanmanızı, kesin bir tedavisi yok bu hastalığın arkadaşlar. Ben araştırdım, bir ilaç gördüm. Kuşlarınız Allah'a şükür bu hastalık yok. Hipradox diye arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim isterseniz. Hipradox. Bunun kullanımı da arkadaşlar baktığım kadarıyla bir gün kuşun ağzına bir damla damlatıyorsunuz. Yani ilk gün bir damla damlatıyorsunuz. Ondan sonrasında 10 gün arkadaşlar bu devam ediyorsunuz. Ama bu 10 gün arkadaşlar bu suluklara 5 damla, büyük suluklara arkadaşlar 10 damla kullanıp her gün tazelemek şartıyla hayvanınıza vereceksiniz. Ve ondan sonra kuşunuzun hastalığının bir tık da olsa düzeldiğini, kuşun hareketlendiğini, öttüğünü, yem yerken zorlanmadığını göreceksiniz. Bugünkü videomuzun konusu buydu arkadaşlar. Anlattım. Umarım sizlerin işine yaramıştır ve güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Bunun haricinde kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak, yorum olarak, yorum atarak veya paylaşarak, izlem olarak destek veren arkadaşlara çok teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bu desteklerinize ihtiyacımız var. Biliyorsunuz. Bunun dışında gördüğünüz gibi arkadaşlar yuvam, dişimiz de yuvaya bakıyor. Yani bir ilgisi var yuvaya. Onu da son dakika olarak size göstereyim. Umarım arkadaşlar güzel olacak diyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.